Square Enix türünün bayağı bir dışına çıkmış ve bir süper kahraman oyunuyla gözleri üzerine çekmişti. Fakat kendilerinin oyunun gelişiminde hiçbir payı yoktu. Sadece oyunun yayın aşamasında yer alıyorlardı. Bu zamana kadar yer yer Hitman'le, yer yer Tomb Raider'la ve hatta zaman zaman J R P G'nin üst rütbesi olan Final Fantasy oyunlarıyla denk gelmiştik Square Enix isimli oyun firmasına. Hatta kendilerinin geliştirdiği Final Fantasy on beş isimli oyunda J R P G denildiğinde aklıma ilk gelen ve kalbimi bıraktığım oyunlardan biridir. Konumuz olan oyunun adı ise Marvel's Avengers. Avengers'ı biliyoruz abi. Marvel Sinematik Evreni dendiğinde günümüzde neredeyse tüm film ve oyun sever kitlenin bildiği, fırlama kitlenin ve benim Iron Man'ci, güzel kızların Thor'cu, ağırbaşlı kitlenin de kaptancı, abazaların da Black Widow'cu olduğu bir yapımdır. Birbirinden farklı karakterlerin bir araya gelip dünyayı kurtarmaya çalıştıkları klasik gibi görünen ama bayağı sürükleyici bir yapım kendisi. Ama bizim için bugün konu Marvel Sinematik Evreni değil, büyük olayları beraberinde getirdiği oyunu olacak. Sene bundan ta yıllar yıllar öncesi, yani milattan önce on dört Ağustos iki bin yirmi abi. Crystal Dynamics ve Eidos Montreal tarafından geliştirilmeye başlayan Marvel's Avengers isimli oyun. Oyun nihayet on dört Ağustos iki bin yirmide Square Enix'in ve Eidos Interactive'in yayıncılığıyla beraber piyasaya sürülmüştü. PlayStation dört, Xbox X ve S serisi, Xbox One, PlayStation beş bilgisayar ve Stadia platformlarına çıkış yapan oyun geçtiğimiz haftalarda da Game Pass'e gelmesiyle birlikte tekrar ilgimi çekti. Tekrar kısmına gelecek olursak da abi bu oyun çıkmadan önce oyun fuarlarında duyurulduğunda aklımı başımdan almıştı. Şu gördüğümüz mükemmel görüntüler, sürekli iptal edilen ve bir türlü istenilen oyuna sahip olamayan Avengers hasretimiz, delicesine hayranı olduğum Iron Man'in mükemmel tasarımı ve kontrol şeması, gördüğüm kadarıyla hissettiğim mükemmel vuruş hissiyatı derken dedim ki ben bu oyun kaç para olursa olsun alacağım. O zamanlar da üniversitedeyim, Erzurum'dayım, doğru düzgün bir para kaynağım da yok. Tahminlerim de bu oyunun iki yüz elli lira civarında çıkış yapacağıydı ve öyle de oldu. Fakat işler benim için bir noktada değişti. Abi oyunun ön sipariş aşaması başladı. Ben de aldım kredi kartını. Tam oyunu sipariş edeceğim ve ne mi gördüm? Oyunun desteklediği dillere bir bakmak istedim. Girdim baktım ve on beş adet dilin oyunda yer aldığını gördüm. İngilizce, Fransızca, İtalyanca, Almanca, Kastilya İspanyolcası, Arapça, Çekçe, Japonca, Korece, Lehçe, Brezilya Portekizcesi, Rusça, basitleştirilmiş Çince, Latin Amerika İspanyolcası ve de geleneksel Çince. Ve bu saydığım dillerden Çekçe ve Korece haricinde hepsinde seslendirme desteği bile var. Ulan Arapça, Arapça, Arapça seslendirme var lan oyunda. Ne olacak yani şimdi burada Iron Man Allahu Akbar deyip hop deyip umbeyamı mı çıkartacak buradan, ya da Thor El Habibi deyip çok diye çekici vurup şimşek mi çakacak? Bak dalga geçmiyorum, oyunda Müslüman bir Avengers var, adı Kamala. Çizgi roman evrenini takip edenler de bilir kendisini. Onun hatırına Arapçayı koyuyorsun, okey de. Ulan bu kadar dil arasında çok affedersiniz de Türkçe o çocuğu mu? İspanyolcanın beş farklı türüne seslendirme getiriyorsun. Arapçaya seslendirme getiriyorsun. Çince'nin iki farklı türüne seslendirme getiriyorsun da. Türkçe'ye bir altyazı bile getiremiyor musun? Bu kadar mı değersiziz biz oyun kültüründe, oyun dünyasında? Kaldı ki bizim ülkemiz Arabistan kadar oyun oynamıyor mu? Biz Arabistan'dan daha mı az orijinal oyun tüketiyoruz? Lehçe ne koyayım, lehçe ne? Hacılar ben bunu gördüm. Şu çok sevdiğim Avengers'la şöyle bir iki saniye bakıştık. Şöyle bakıştık.
Sonra dedim ki Avengers'ını da oyununu da almadım abi oyunu, vazgeçtim, tepki gösterdim. Fakat o süre zarfında oyunun takibini de yaptım. İnsanlar oyunu oynayıp ne düşündüler, oyunu beğendiler mi, içerik nasıldı diye bir araştırmak istedim ister istemez. Gördüğüm şeylerse oyunun genel olarak tam anlamıyla beğenilen bir oyun olmamasıydı. Square Enix'in yayın haklarını üstlendiği yapım Japon oyun firması olan yapım şirketini de şaşırtırken beni çok daha fazla şaşırtmıştı. Çünkü günümüzde Avengers veya Marvel'ın Spider-Man dışında oyuncuların bu kadar derinlemesine kontrol edebileceği, oynayabileceği bir Marvel oyunu yoktu. Film konusunda Marvel her zaman bir başyapıt olmayı başarsa da rakibi D C'yi ezip geçse de oyun konusunda işler tam tersiydi. İptal edilen F P S temalı Marvel oyunları, çüke sürülmeyecek Marvel V R oyunları dışında bir tek Spider-Man vardı elde. O da Sony tarafından geliştiriliyor ve sadece PlayStation'a geliyordu. Hem ülkemizdeki ekonomiye baktığımızda hem konsol fiyatlarına baktığımızda hem de PlayStation oyun fiyatlarına baktığımızda bunu oynamak öyle herkes için mümkün olan bir şey değildi. Avengers ise bu açlığa bir son vermesini beklediğim mükemmel görünen bir oyundu. D C Batman oyunlarıyla aksiyon dinamiklerini oyun kültüründe büyük bir yenilik getirip öncü olduğu andan itibaren Marvel bile Spider-Man oyunlarında rakibi D C'nin Batman'inin aksiyon dinamiklerini barındırıyordu, kullanıyordu. Yani Marvel oyun konusunda bir şeyler yapması gerekirken bu oyun o oyun olmamalıydı, değil mi? Marvel's Avengers Xbox Game Pass'e gelmesiyle beraber dediğim gibi tekrar ilgimi çekmeyi başarmıştı ve ben de bu oyunu indirip deneyimlemiştim. Ama ben mükemmel bir oyunla karşılaştım lan. Öncelikle söylemem gereken şu ki ilk aşamada klasik Avengers üyelerinin ana hikaye gereği tek tek kontrolünü ele alıyoruz. Thor'la başlıyor, Iron Man'e geçiyor, Hulk'a atlıyor, Black Widow'la noktayı koyuyoruz. Tutorial olarak adlandırabileceğimiz ama başlı başına bir şaheser olan ilk aşamada gerçekten memnun kalıyoruz. Thor'un aksiyon mekanikleri öylesine güzeldi ki çekici atıp geri çağırma olayı acayip hoşuma gitmişti. Gerçekten God of War'daki Kratos mekaniğini alıp Thor'a yüzde yüz başarılı bir şekilde işleyebilmiş geliştiriciler. Iron Man'in de uçuş kontrolleri, farklı atış seçenekleri, şarjlama sistemi falan derken oğlum ben oyuna acayip düştüm lan. Oyunun ana hikayesini beş altı saat içinde Game Pass üzerinden bitirdim. Böyle beş altı saatlik bir süre de kısa gelmiş olabilir, bana da kısa gelmişti ama bunun da nedenlerine değineceğiz az sonra. Neyse ben bu oyunu Game Pass'ten bitirince dedim ki abi bu oyun mükemmel, benim bu oyunu Steam'den satın almam lazım. Çünkü bu oyun D L C'lerle birlikte sürekli gelişecek bir oyun. İşte tam bu noktada bir dost çıktı meydana. Ertesi gün çok sevdiğim Barış kardeşim bana Steam üzerinden hediye etti oyunu. Hatta bununla da kalmamış, gidip bir de Avengers Endgame filminin özel kostümü olan Iron Man'in Endgame kostümünü de almıştı bana. Kostümün de fiyatı yüz yüz elli T L bir şeydi fiyat olarak, öyle az buz da değil. Oğlum oyunun fiyatı kostüm falan derken Barış bayağı bir masraf etti bana. İyi ki varsın kardeşim, çok seviyorum seni. Daha sonra ben bu oyunu tekrar Steam üzerinden hiç sıkılmadan baştan sona tekrar oynadım ve bu sefer daha detaylı bir şekilde ana hikayeyi oynama kararı vermiştim. Çünkü oyun benim için kalıcı bir oyundu ve bir acelem yoktu. Karakterleri geliştirdiğim zaman da bunlar da kalıcı olarak bana ait olacaklardı. Game Pass'te beş altı saatte bitirdiğim ana hikayeyi Steam'de on saate yakın bir sürede bitirmiştim. Bölüm bir. Avengers oyunu neden sevilmedi? Oyunun bayağı karışık bir gösterge sistemi vardı. Haritada gitmek istediğiniz bir Ya da base'de görev almanız gereken N P C bulmanız için oyunun gösterge sistemine alışmanız biraz zaman alabiliyordu. Hub'ı temiz tutmak için herhangi bir minimap veya sürekli gösterge eklememişlerdi oyuna. Bu da oyunu daha derinden hissetmenizi sağlıyor tamam, ama sürekli bir kafa karışıklığı meydana geliyordu. yirmi beş küsur saatlik bir oyun deneyimimden sonra ben hala tam olarak alışamadım açıkçası bu sisteme. Gizlilik unsurları gibi unsurlar yedirilmeye çalışılmış oyuna ama o da gizlilikten bayağı uzak bir hal almış lan. Açıkçası hiçbir gerilme hissi ya da korku hissi yaşatamıyor oyun bu noktada. Şimdi sen oyunda gizlilik gibi bir unsur ekliyorsan, o bölümü buna göre tasarlıyorsan oyuncunun bunu hissedebilmesi gerekiyor. Bir gerilmen gerekiyor, bir böyle ah siktir gördüler mi beni filan demen gerekiyor. Fakat Avengers'da bu olay o kadar basit tutulmuş ki hiçbir gerilme hissi dahi yoktu. Ama bu canınızı sıkmasın, oyunda sadece bir tane gizlilik içeren bir bölüm vardı. O da öyle hızlı hızlı geçtiğimiz bir bölümdü. Bir de oyunda gerek ana hikayede gerek D L C'lerde çoğu görevi co-op yani arkadaşlarınızla beraber de oynayabiliyordunuz. Ve gerçekten de eğlenceli olabiliyor ama bu görevleri tek yaptığınızda oyunun sizin yanınıza verdiği yenilmezler o kadar basit kalıyorlardı ki. Lan hiçbir vasıfları yok lan. Rakip mobların hedefinde direkt olarak sadece siz oluyorsunuz. Onları yok sayarak sadece size kilitlenip saldırıyorlar. Sürekli basit bir şekilde ölerek başınıza iş çıkarıyor takım arkadaşlarınız. Bulmacaları falan çözerken de maymun gibi suratınıza bakıyorlar. Ulan ben şurada şu basamağa basmışım. Angut sen de git karşıdakine bas da hızlı hızlı çözelim bulmacayı. Neyi bekliyorsun? Niye suratıma bakıyorsun? Gerçekten yapay zekayı o kadar boşlamışlar ki ya co-op oyna ya da işkence çek kafasıyla eklenmiş bu arkadaşlar oyuna. Ama bunlar basit nedenlerdi. Oyunun beğenilmemesindeki en büyük etkenlerden biri loot, diğeri de D L C sistemiydi. Avengers yapı olarak karakterlerin default güçlerini önemsemeyen, bizim gözümüzde çok güçlü olsalar da oyunda sürekli güçlenmeleri gereken karakterleri barındıran bir oyundu. Benim burada mantığımı top gibi sektiren en büyük unsursa ulan koskoca Hulk loot yapamazsa minnacık bir robottan tek yiyor lan, şaka gibi ama gerçek. Mesela Kamala ya da Iron Man'le çok kolay blok kalkanları kırabilirken Hulk'la cebelleşmen lazım ki o kalkanı kırabil. Bu aşırı saçma. Oyunun her görevinin mini bir açık dünyası var. Bu açık dünyalarda da yan görevimsi mini görevler var. Fakat bu yan görevlerin yüzde doksanı loot toplamak üzerine ve seni bir noktadan sonra şaşırtmıyor. Gidip sandık açıp loot alıyorsun, başka bir numarası da kalmıyor. Şimdi sen bir yan görev ekliyorsun ve yapman gereken tek şey loot açmak, sandık açmak ve bu noktada sen şaşıramıyorsun. Ama işi sadece sandık açmayla sınırlıyorsun. Çizgi roman evreninden bildiğimiz yan kötü karakterler falan o göreve serpeştir. Ödülü loot dahi olacaksa bize farklı bir boss savaşı ver. Sürekli aynı türdeki bosslarla savaşmak ve aynı şeyi yapmak gerçekten bayıyor abi. Kötülerden bahsetmişken oyunun ana kötüsü de çok klasik. Modok. Kendisini Marvel oyunları oynayan herkes tanır. Gerek mobil oyunlarda, gerek sıra tabanlı Marvel oyunlarında, gerek eski oyunlarda hep vardır bu Modok. Lego oyunlarında bile en üst noktadadır kötüler arasında. Hep İş onun işini bitirmekten geçiyor. En son Modok'u öldürürüz her zaman. Şimdi bunun nedenleri var. Marvel ve Avengers daha çok on sekiz yaş altı kitleye hitap eden oyuncakları olan çocukların süper kahramanı olarak bilinen yapımlar oldukları için oyunlarda da öldürülebilir içerik olarak insan kullanmak yerine robot veya robotumsu kötü karakterleri kullanmak istiyorlar. Tamam da yeter abi artık. Ben her Marvel oyununda Modok öldürmekten bıktım lan. Bu ana kötüler D L C'lerle değişiyor da şu ana kadar oynayıp bitirdiğim tüm D L C'ler arasında beni memnun eden tek ana kötü Maestro'ydu abi. Ha bir de Süper Adaptoid vardı. Böyle toplama kasa dizer gibi toplama <laughs> Avengers yapmışlar. Farklıydı ama hoşuma gitti. Ama bunlar dışındakiler cidden bayık bosslardı. Özellikle ana kötü diye birkaç bölüm ve D L C sonunda A I M yani savaştığımız örgütün savaş gemilerini koymaları oyuncuyla dalga geçmekten başka bir şey değildi. Bak senin iki yüz küsür lira fiyatın var. Bana bunun karşılığını on farklı bölüm sonuna rengini değiştirip aynı pettingle kesebildiğim aksiyon şeması aynı olan savaş gemileri vermek ne lan? Bir de bunlar boss ha, boss yani bunlar. Ha bir de oyunu tek başınıza oynadığınızda bile sanki sürekli bir online oyundaymışsınız havası alıyorsunuz. Bu da bu oyunun sadece co-op üzerine tasarlandığını, single oynamanın çok boş hissettirdiğini hissettiğiniz bir oyuna dönüşüyor. Ama bir şey diyeyim mi? Ben bu oyunu yine de sevdim lan. Evet saçma gelecek ama ben bu oyunu sevdim. Bölüm iki. Ben Marvel's Avengers'ı niye sevdim? Az önceki başlıkta saydığım her şey bir oyunun kötü bir oyun potansiyelinde kalması için yeter de artar bile diyebileceğimiz maddeler ve özelliklerdi. Ama sonuçta ben bu oyunu sevdiğimi söyledim. Peki neden sevdim? İlk nedeni gerçekten oyun dünyasının içine girdiğimizde Marvel temalı ya da Avengers içerikli oynaması bu kadar doyurucu hiçbir oyun yok piyasada. Şimdi mesela Far Cry diye bir oyun serisi var abi. Sürekli aynı bokun lacivertini çıkarıp çıkarıp duruyorlar ve insanlar sürekli bu oyunu alıp oynuyor ve beğeniyor. Niye? Çünkü bir alternatifi yok. Aynı şekilde Avengers'ın da oyun sektöründe herhangi bir alternatifinin olmayışı, özellikle de bilgisayar tarafında bu konuda tek olması bu oyunu bana oynattırmayı başardı. Her karakterin oynanış olarak farklı bir hissiyat verebiliyor olması da güzeldi. En azından içerik aynı olsa da farklı bir karakter oynadığını hissettirebiliyor oyun sana. Bu karakterlerin yeteneklerini geliştirdiğinde de güçlendiğini hissedebiliyorsun. Mesela loot yerine sadece karakter yeteneği geliştirme olsaymış çok daha tatlı olurmuş bence oyun. Oyunun aksiyon tarafına baktığımızda combat sisteminin çok geniş olması, her karakterin ayrı bir aksiyon mekaniğinin olması, vuruş hissiyatının aşırı doyurucu olması beni bayağı bir mutlu etti. Delicesine bir Iron Man hayranı olarak Iron Man'i bu kadar tatlı kontrol edebildiğim, bu kadar müthiş aksiyona girebildiğim, uçarken veya yerde bu kadar özgür hissettiğim başka bir oyun olmaması da büyük bir etkendi zaten. Ana görevlerin direkt düz bir çizelgede ilerlemiyor olması beni üstse de en azından Iron Man'i güzel bir şekilde kontrol edebilmek, yarı açık dünyada sandık açmaya giderken o zırhın uçuş mekaniklerini bana güzel bir şekilde yansıtabilmesi kötü bir içeriği güzelleştirebiliyordu. Fakat farklı bir karakterde o sandıkları açmaya gitmezdim mesela. Ama Iron Man'i uçarken kontrol edebilmek gerçekten zevkliydi ve giderken sıkılmıyordum. Ama eminim Lego oyunları dışında farklı bir Marvel temalı oyun olsaydı bilgisayar sektöründe, bu Marvel Alliance'ı falan saymazsak, Ultimate Alliance'ı falan saymazsak, bu temada farklı bir oyun olsaydı belki de bu oyunu bu kadar sevmezdim. Belki çok daha çabuk sıkılırdım. Türünde tek olması bana sevdirtti bu oyunu. Türünün tek örneği olması istediğim bir iki şey bana mükemmel bir şekilde verebilmesi onca kötü maddesine rağmen oynanılabilir sevdiğim bir oyun yaptı Avengers'ı. Co-op yani online tarafı. Oyunun co-op tarafında da güzel olan şey az önce anlattığım yapay zeka konusundaki basitliği, rakibin onları yok sayıp sadece bize kitlenmesi gibi unsurları ortadan kaldırabiliyor olmasıydı. Oyunda bulmacaları çözerken birlikte hareket edebiliyor olmak, rakibe daha zor anlar yaşatmak, konuşarak, anlaşarak bu dünyayı kurtarmak falan bayağı bir Avengers filminin içindeymişiz gibi hissettirebiliyordu. Ama bu co-op tarafında da çok büyük hatalar vardı. Mesela burada öldüm, oyun bug'a girdi. Bir anda her yer simsiyah oldu. D L C görevini bitirdik ama oyun bu noktada dondu kaldı. Biz de iki saat uğraştığımız bölümü tekrar en baştan bir daha bitirdik. Kate isimli karakterin D L C'sini Barış'ın base'inde yaptık diye oyun ben o görevleri hiç yapmamışım gibi gösterdi. Oyunun sinematiklerinde salak salak takılmalar meydana geldi. Vuruşlar her zaman olmasa da ara ara bug'lı görünebiliyorlardı. Ama tüm bunlara rağmen biz Barış'la birlikte oynadık co-op'u ve çok çok eğlenceli zamanlar geçirdik. Karakterlerin birlikte yapabildiği kombolar, oyunun zor olması gibi unsurlar bize tüm hatalara rağmen uzun ve keyifli saatler yaşatabildi saçma bir şekilde. Sonuç: oyunun tam bir hikaye çizelgesine sahip olamaması, oyuncuyu oyunun ana hedefinden kopartan ve kafa karıştıran bir sisteme sahip olması, oyun içi basit ve oyun kıran hatalar, kendini tekrar eden boss savaşları, loot sistemi ve saydığım birçok unsur, eğer gerçek anlamda Avengers hayranı olmayan ama oyunu oynamayı düşünen biri için bu oyunu rezalet bir oyun yapacaktır. Fakat benim gibi Marvel ve Avengers'ı, Marvel oyunlarını, Marvel filmlerini ve Marvel'a dair şeyleri çok seviyorsanız, oyunun hem türünde tek olması hem de birçok noktada tatmin edici sonuçlar verebiliyor olması iyi ki deneyimlemişim, zaten başka bir alternatifim de yok diyebileceğiniz, ara ara girip kafa dağıtıp stres atacağınız bir oyuna dönüştürüyor Marvel Avengers'ı. Ha bir de bir uyarı vereyim, çok fazla renk cümbüşü var oyunda ve patlamaların yer aldığı, böyle sürekli renk patlamalarının, renk değişimlerinin, ışıkların olduğu bu oyunu eğer epilepsi veya farklı bir hastalığınız varsa buna benzer kesinlikle oynamayın. D L C konusunda da her bir D L C eğer hızlıca ilerlerseniz iki saate yakın sürüyor. Sadece ana hikayeden giden birine bir ana oyun artı üç D L C ile birlikte on on iki saat arası bir oynanış sunuyor oyun. İlerleyen zamanlarda da yeni D L C'ler gelecek ve bunlara para ödemiyorsunuz. Oyunu aldıysanız D L C'ler ücretsiz bir şekilde size geliyor. Yeni D L C'lerde yeni oynanılabilir süper kahramanlar anlamına geliyor. O yüzden dediğim gibi gerçek bir Avengers hayranıysanız alın, deneyimleyin. Zaten başka bir alternatifi de yok. Keşke para düşünmek yerine oyuncuyu düşünen bir yapım olsaymış ama sağlık olsun. Bir de oyunu sevenler bir haber vardır, onu duymuşlardır. Oyuna gelecek olan Spider-Man D L C'si sadece PlayStation'a özel gelecek. Bunun da nedeni bence zaten Spider-Man'in PlayStation konsolu için halihazırda oyunları var. Adamlar da bu karakteri tekrar P C için portlamak yerine PlayStation dinamikleriyle o konsola özel çıkarma kararı almışlardır diye düşünüyorum. Oyun oynayan kitle varsa bu olayı da böylece açıklamış olayım. Oyunu bana hediye eden ve güzel saatler geçirmemi sağlayan Barış kardeşime tekrar çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın.